Bu niye bugün oynadı? Normalde sağlam oluyordu da. Nerelisin? Buralı mı Antalya? İsmin ne?
Zeki, Zeki.
Zeki Usta.
Geldi.
Kamyon sana emanet.
Sağ ol abi.
Kamyon kaptanı sensin.
Evet abi.
Var mı çoluk çocuk?
Tabii var.
Selam olsun onlara da buradan.
Selam.
İzlerler belki babamız diye.
İnşallah.
Arkadaşlarına da.
Söyleriz. Tabii.
Hidromek backhoe loader pozisyonunu aldı arkadaşlar. Kamyoncu arkadaşımız, kuzenler harfiyattan şoför arkadaşımız, daha doğrusu sahiplerinden biri de.
Kolay gelsin Kerem Usta.
Sağ olasın yakışıklı, ne haber?
Teşekkür ederim. Sizleri...
Çalışıyorsunuz maşallah.
Aynen öyle. Çok şükür Allah'ımıza.
İşler iyi.
Çok şükür, çok şükür. Sen nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Buralardasın değil mi bayağıdır?
Buralardayım.
Tamam, tamam.
Vakit buldukça böyle makinelere de vakit ayırıyorum.
Her, her zaman, her zaman buyururuz abi. Her zaman. Başımızın tacısın.
Eyvallah. Hadi sen tutmayın, var mı diyeceğim bir şey?
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir kamyon yükleme videosudur. Beko loader'larla çalışma videosudur arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? Herkes iyi mi? Aksiyon var şu anda. Temelin dibini yağmur ıslatmış. Kamyon yükünü boşaltacakken kenara teker batmış. Çekiyorum, sakıncası var mı?
Yok yok, olur mu ya?
Tamam, şu anda bile açık haberin olsun ama istersen burayı montajlarım.
Tamam, sıkıntı yok. Çay içecek misin? Çay içeceksen orada var çay.
Biraz çekeyim, bittik sonra içeyim.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok abi Kerem abi, ayıp ediyorsun. Sen bir dünya merkezi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Seni seviyorum.
Eyvallah.
Aynı zamanda iş çıktı herhalde.
Konsey Turizm var biliyor musun?
Duydum da bilmiyorum ben.
Onun sahibi işte.
Maşallah. Allah utandırmasın valla. R M K şey de var herhalde. yüz iki B A.
Vallahi bilmiyorum ne o ya.
Bu yüz iki S. Hidromek yüz iki S.
iki bin on bir.
Hı hı. Bunlar güzel. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üçte miydi? Arkadaşlar selamlar. Şu an kamyonu buradan çıkarmak için yardım ediyoruz. Hadi bakalım. Haydi koca oğlan. Helal. Küçük bir sihirli dokunuş. Şu anda o sihirli dokunuşu yaptık. Kamyonu yerinden çıkardık. Hepinizin başına gelebilir. Hemen şurayı görüyor musunuz? Bakın. Evet, şimdi damperi de çekelim madem öyle. Haydi kaldır bakalım.
Bu hoşuma gidiyor benim ya.
Sarıyı seviyoruz. Sarı makineleri seviyoruz. Perkins motor. iki bin beşten iki bin on birlere kadar iyi.
Piyasada çalışırken hani bir kanal kazarsın böyle caddede falan.
Evet.
Aşağıda işte işi yaptıran olur, elektrikçiyse elektrikçi, sucuysa sucu olur falan başından. Kaz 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 kaz. Artık bir tehlike hissedersin bir şey koparmak için ama hala derler ki kaz kaz devam et devam et.
Kas kas.
Koparttırana kadar.
Kopartırana kadar kas.
Koparttıktan sonra da suçu senin üzerine atarlar. Hep bu böyledir.
Evet.
O yüzden öyle çalışmalar hep streslidir. En iyi operatör bilir. Üstüne çıksa kimse bomu döndüremez ama aşağıdaki herkes operatörden daha iyi bilmeye çalışır.
Evet. Sanki kendi kullanıyor da.
Aynen.
Konuşuyor.
Buralar çok iyi. Ben Ankara'da çalıştım, Haymana'da çalıştım. Hele Polatlı var ya.
Evet.
Dakika başı çukura giriyor. Ne dakika başı? Adım başı yani var ya. Böyle koltukta e, zıplay zıplay yük alıyordum makinenin ya.
Yoldan ha.
Çukurlar, bozuklar. Devamlı bir kazı oluyor, tadilatlar falan.
Burada yeni.
Aha, buralar son yıllarda belki biraz. Oralara kıyasla yani yok kazı falan.
Buralarda yeni yeni bozmaya başladılar.
Aynen. Burada da altyapı yok, kanalizasyon yok bizim mahallede.
Yok.
Doğalgaz yeni başlıyor.
Aynen. Kanalizasyon da belli yerlere yapıyorlar şu an. Belirli yerler var. Oralara yapıyorlar sadece. Ya orada makine var, niye çıkarmıyor ki?
Sizin kamyon değil değil mi?
O bizim kamyon.
Ha burada bir tanesi daha geliyor da. Değil.
O tek çakıl atıyor.
Makinacısı çok fesat demek ki iki dakika gidip bir dokunuvermiyor.
Niye gitmiyor anlamadım.
Çalışmalarımız. Kamyon yükleme. Hidromek yüz iki S ile kamyon yükleme ve taşıma. Hadi bakalım. Çamura kalma. Yerler çamur, Yağmur, yağış, balçık. Görüyorsunuz tekerleri. Size şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Her yer çamur. O yüzden kamyon zorlanıyor. Kepçe de zorlanıyor tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Bu işin cilvesi böyle. Geliyor bir tanesi daha. Ve lakin şarjım azaldı, haberiniz olsun.
Burası mağara abi.
Mağara mı?
Aynen.
Ee, ne kadar büyük mü? Girdin mi?
Çok çok büyük. Giremezsin.
Ha, girme yasak.
Aynen. Suyu sel oluyor burası komple. Oraya dol doluyor.
Demek ki su, ha, temelin dibi yumuşakmış, oraya şey yapmış.
Yani paletli niye çıkmıyor? Sen...
Dedim burada da işin varsa.
Yok yok, burada işim yok.
Tamam, hadi bakalım. Aslında böyle işler senin işin yani, ama millet alıştı. Büyük makineye dolgu yaptırıyorlar.
Evet.
Bunun yaptığı dolguyu hiçbiri yapamaz. Yani kalite bakımından söylüyorum. Ama tabi büyük makine hızlı yapar. yüz iki S'in çamurda kamyon yüklemesini izliyoruz.
Bu güzel çalışmalardan, bu güzel görüntülerden yeni videolara, yeni görüntülere, yeni çalışmalara geçmek dileğiyle, yeni videolarda buluşmak dileğiyle diyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye.